Ente tunkizu men finnar diyor. Ey Muhammed, sen mi kurtaracaksın ateşte olanı? Şu an bizim bir defa
Evet. Zümer suresi 19. ayet. Evet.
o kadar bozulmuş ki şeyimiz, bütün kainat Allah'tan, pardon, Muhammed'in nurundan yaratılmış ve Muhammed için yaratılmış. Allah Muhammed'e aşık, haşa ve kella.
Haşa. Haşa. Allah
Allah'ın Habibi olmuş, sevgilisi olmuş. Sevgilim yeter ki sen iste, dükkan senin, verdim gitti.
Haşa.
Paradigma bunun üzerine kurulmuş. Kainat Muhammed için aleyhisselam ve onun aşkı için yaratılınca sen madem ümmetin şefaatini istiyorsun, verdim gitti.
Aşk-ı Memnu'yu döndü. Bir tuhaf oldu hocam.
Yani ben sana aşık olunca ey Latif, du alem senin olmaz mı ey Şerif? Coşmuş Süleyman Çelebi. Ben sana aşık olunca ey Şerif, iki cihan senin olmaz mı ey Latif?
Haşa.
Zatını mirat ettim zatına, bile yazdım adıyla adını. Bunlar apaçık elfazı küfürdür ya. Bunları söyleyen dinden çıkar, Allah korusun.
Ama hocam bu Mevlüt'te geçen camilerde okunan beyitler değil mi bunlar?
Evet. Evet. Seyyid-i kainat diye başlar Mevlüt Han. Ne der? Kainatın efendisi Muhammed Mustafa'ya salavat. Kainat efendisi Allah'tır. Rabbül Alemin olan Allah'tır. Peygamberimiz onun abdidir, kuludur, elçisidir. Yani o kadar peygamber tasavvurumuz bozulmuş ki. Yani Nur-u Muhammedi anlayışına inanan bir insanın Müslüman olma imkan ihtimali olamaz. Bu Yunan felsefesi akideleşmesidir. Yunan felsefesinde Tanrı'dan ilk çıkan Plotinus'un sudur teorisinde şeydir. İlk akıldır. O Yunan şeyde Hristiyanlarda Logos olmuş, pardon İsa olmuş. Bizde Nur-u Muhammedi olmuş. Yani Allah'tan bir nur çıkmış.
Evet.
İlk taayyün, ilk belirme, peygamberin nuru. Bunları ileriki sohbet etme imkanı olursa Nur-u Muhammedi, hakikati Muhammedi'yi konuşmak isteriz.
İnşallah.
Yani resmen peygamber ilahlaştırılmış, ezeli ebedi yapılmış. Yani peygamber ölümü bu yüzden kabul etmez Sufiler.